Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem döneminde cami ve ilim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicret ettiklerinde Medine'de Mescid-i Nebevi'yi inşa ederken üç bölümden oluşuyordu Mescid-i Nebevi. Birinci bölüm namazgah, namazın kılındığı bölüm. İkinci bölüm suffe bölümü. Üçüncü bölümde Peygamber Efendimizin evi ve evhanelerinin yaşadığı bölüm. Peygamber Efendimiz evinden mescide namaza giderdi. Burada suffe dediğimiz bölüm Mekke'den Medine'ye hicret eden Müslümanların, bunlar yoksuldu, fakirdi. Mekke'de yerleri yurtları kalmış ama Medine'de herhangi bir yerleşimleri yoktu. Aynı zamanda Medine'nin dışından, Mekke'den olmayıp Müslüman olan bazı sahabelerin İslam dinini belli bir dönem, belli bir bölümde öğrendiği ve geri döndüklerinde halklarına, akrabalarına anlattığı kişiler de burada İslam'ı öğreniyorlardı. Suffa'da bizzat öğretim işini Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam üstlenmişti. Burada okuma yazma öğreniliyordu. Kur'an-ı Kerim öğreniliyordu. Kur'an-ı Kerim ilimleri tahsil ediliyordu. Yine hadis ilimleri de burada Peygamber Efendimizin sünneti öğreniliyordu. Burada görevli olarak Abdullah İbni Sa'd İbni El-As ve Ubade İbni Es-Sabit'i Peygamber Efendimiz görevlendirmişti. Yine Peygamber Efendimiz döneminde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ilme, bilgiye ehemmiyet ve önem vermiştir. Özellikle Bedir Savaşı sonrasında müşrik olan esirlere 4000 dirhem karşılığında serbest kalmaları vardı. Ama bu parayı bulamayan müşrik esirlerden bir kısmı okuma yazma bilenler 10 tane Müslümana okuma yazma öğretme karşılığında serbest kalıyorlardı. Bir gün Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın eline bir miktar para geçmişti. Kızı Fatıma bundan haberdardı. Hazreti Ali radıyallahu anh'ın eşi olan kızı Hazreti Fatıma annemiz Peygamber Efendimiz'den kendisine bir hizmetçi köle satın almasını istemişti. Çünkü dünyevi işlerinde zorluk yaşıyorlardı.
Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kızına Suffe ehli olan Müslümanların aç, yoksul olduğu halde ben bu parayı sizlere harcayamam diyerek onların bu teklifini reddederek bütün bu parayı Suffe ehline harcamıştı. Yine Suffe ehlindeki Müslümanların giderleri zengin olan Medineli Müslümanlar tarafından karşılanıyordu. Onlar onlara hurmalar, üzümler, değişik yiyecekler getiriyordu. Bir gün bir tanesi hurma getirmişti ama hurma güzel değildi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam keşke bunun daha güzelini getirseydi de daha güzel bir iş yapmış olurdu diye oradaki sahabelere mırıldandı. Yine bu sahabeler arasında daha sonra İslam fıkhının, tefsir ilminin ve İslami ilimlerin nüvesini oluşturacak sahabeler yetişmişti buradan. Bunların başında Abdullah bin Mesud, Abdullah bin Ömer, Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah, Bilal-i Habeşi, Hanzala, Ebu Zer el-Gıfari, Sufilerin rehberi olarak kabul edilir. Sa'd bin Ebi Vakkas, Yunanlı Süheyb ve İranlı Selman-ı Farisi ve hadis rivayetinde öne geçen Ebu Hureyre bunlardan bazılarıdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem döneminde mescitler sadece ibadet yerleri değil, birer ilim merkeziydi aynı zamanda. Belazuri'nin belirttiğine göre Peygamber Efendimiz döneminde küçük 9 tane mescit vardı. Burada Müslümanlar hem ibadetlerini yapıyorlardı hem de Kur'an ve sünnet ilimlerini bilenlerden, bilen sahabelerden tahsil ediyorlardı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendi döneminde kadınların da eğitimine ehemmiyet ve önem vermiştir. Kadınlara haftada bir gün ayırmıştır. Onlara bu bir günde vaaz ve sohbet ediyordu. Onlardan gelen soruları cevaplıyordu. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin eşlerinden Hazreti Hafsa okuma yazma biliyor. Hazreti Ayşe validemiz de Kur'an ve sünnet konusunda, fıkıh konularında ilim sahibiydi. Daha sonraki dönemlerde alim olan sahabeler birçok konuda ondan görüş alıyor, istişare ediyor, onun görüşlerine başvuruyorlardı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine kendi döneminde Yemen'e Muaz bin Cebel'i hem onlara İslam dinini öğretmek, hem vali yönetici hem de zekat toplamak üzere görevlendirmişti. Yine Akabe biatından sonra Medine'ye Musab bin Umeyr ve Abdullah İbni Mektub'u öğretici ve eğitici olarak görevlendirmişti. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem eğitime ve öğretime her şeyden daha fazla ehemmiyet ve önem vermiştir. Bunun örnekleri İslam tarihinde çok fazladır.
Burada sohbetimi tamamlıyorum. Camiler ve Din Görevliler Haftası nedeniyle din görevlilerimizin bu haftasını kutluyor. İslam alemine ve Müslümanlara, ülkemize, milletimize hayırlar getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum.